Şarkımın, ilk şarkımın çıkış tarihi ve klibin yayınlanacağı tarih Aralık'ın Aralık'ın onu, on Aralık'ta şarkım çıkıyor. Evet. Bir diss şarkısı değil bu. Ama bir yerde birisine değdirdim. TikToker'lardan birine değil. <laughs> Ee, ondan sonra başka, başka ne diyebilirim? Yavaş bir şarkı mı? Şarkının türü R and B. Ee, R and B türünde bir şarkı oldu. Sesimi çok fazla gösterdiğim bir şarkı değil bu. Öncelikle bunu söyleyeyim. Daha, e, sesimi ortaya çıkaran şarkılar yapacağım. Ama burada tabii ki sesimin birazcık farkı belli olabilir ama şöyle söyleyeyim. Daha iyi sesimi kullanabiliyorum. Bu benim en iyi şarkım değil. Lansman olacak mı? Evet olacak. <laughs> Ay çok heyecanlıyım ama. <laughs> Ay çok heyecanlıyım. Bu hepinizin rahatlıkla söyleyebileceği R and B türünde güzel bir parça. Eğlenceli, güzel, akılda kalıcı olduğunu düşünüyorum. Güzel, tatlı bir parça. Lansmana kim gelecek? Bayağı bir kalabalık çağırmayı düşünüyorum. Ama herkesi de çağırmayacağım. <laughs> Peki bu nasıl oluyor? Bakarız ya, bilmiyorum.